Videoda enzimleri işleyeceğiz. Enzimler canlı vücudunda kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesini sağlayan biyolojik katalizörlerdir. Bir kimyasal tepkimenin başlaması için gerekli olan şart aktivasyon enerjisinin düşmesidir. Enzimler de aktivasyon enerjisini düşürerek tepkimenin başlamasına dolaylı yoldan etki gösterirler. Reaksiyonun daha hızlı gerçekleşmesini sağlarlar. Enzimler reaksiyonları yani tepkimeleri başlatmazlar. Tepkimeyi başlatan asıl faktör aktivasyon enerjisidir. Yani aktivasyon enerjisi düştüğü anda tepkime başlayacak. Aktivasyon enerjisini kim düşürmüş oldu? Enzimler düşürmüş oldu. Enzimler başlamış olan bir reaksiyonu hızlandırmakla görevlidir. Reaksiyondan değişmeden çıkacaklar. Peki bu aktivasyon enerjisi dediğimiz şey neymiş? Hemen buna bakalım. Kimyasal reaksiyonların başlaması için gerekli olan enerji miktarına aktivasyon enerjisi diyoruz. Unutmayalım, reaksiyonu enzim başlatmıyordu. Kim başlatıyordu? Aktivasyon enerjisi başlatıyordu. Tepkime sonucunda değişikliğe uğramadan serbest kalacak. Tepkimenin sonucuna, ürün çeşit ve miktarına etki etmeyecek. Gelelim enzimlerin yapısına. Enzimleri ikiye ayırıyoruz. Basit enzimler ve bileşik enzimlerden bahsedeceğiz. Basit enzimler sadece apoenzim kısmından oluşmuştur. Benim apoenzim dediğim şey protein yapılı bir moleküldür. Enzimlerin çalışabilmesi için yardımcı kısma gerek yoktur. Yani basit enzimler sadece apoenzim kısmından oluşmuştur. Yapısında yardımcı kısım bulunmuyor. Bileşik enzimlere geliyorum. Bunlar apoenzim dışında yardımcı kısım taşıyacaklar. Biz apoenzim ve yardımcı kısmın beraberce oluşturduğu birlikteliğe holoenzim ya da tam enzim diyeceğiz. Bu enzimlerin çalışabilmesi için mutlaka yardımcı kısım bulunmalıdır. Bu yardımcı kısım vitaminden oluşmuşsa özel bir isim veriyoruz, koenzim diyoruz. Mineralden oluşmuşsa özel bir isim veriyoruz, kofaktör diyoruz. Şimdi burada şuna değineceğiz. Sana kesinlikle enzimin hidrolizinde hangisi açığa çıkar diye sorarsa, bütün enzimlerde apoenzim kısmı bulunmak zorunda, yani protein bulunmak zorunda. Ama hepsinde yardımcı kısım bulunmak zorunda değil. Bu yüzden soruları bunu düşünerek çözün lütfen. Enzimlerin özelliklerine bakacak olursak, sadece canlılar tarafından hücre içinde sentezlenecekler ama hem hücre içinde hem de hücre dışında kullanılabilecekler. Nereden aklımızda kalsın derseniz sindirimi hatırlayın. Bazı sindirim enzimleri hücre dışında da kullanılabiliyor.
Sitoplazmada serbest halde bulunabileceği gibi bazı organellerin içinde de bulunabilir. Mesela kloroplast veya mitokondri gibi organellerin e, kendi sıvılarında enzim bulunabiliyor. Enzimin etki ettiği maddeye biz substrat adını veriyoruz ve unutmayalım, enzimler substrata özgüdür ve enzimle substrat arasında anahtar kilit adını verdiğimiz bir ilişki, bir uyum vardır. Tepkime sırasında enzim substrat kompleksi kuruluyor. Yani enzim substrata etki etmeye başlıyor. Enzim ve substrat birleşiyor. Bu durumda ortamda gezinen serbest enzim miktarı azalmış oluyor. Enzimler tekrar tekrar kullanılabilir çünkü tepkimede değişikliğe uğramadan serbest kalıyorlardı. Tepkime başlangıcında ve bitişinde miktarında hiçbir şekilde değişiklik olmayacak. Yapısı bozulduğunda ne oluyor? Hemen parçalanarak yenisi üretilmeye başlanıyor. Tepkime çeşidi kadar hücrede enzimde bulunmak zorundadır. İnorganik katalizörlerden daha hızlı çalışırlar. Mesela demir aktivitesini üç yüz yılda gösterirken katalaz adını verdiğimiz enzim aktivitesini bir saniyede gösterebiliyor. Enzimler isimlendirilirken aktif enzimlerin sonuna az eki geliyor. Pasif enzimlerin sonuna jen eki geliyor. Örnek verelim. Katalaz dersem aktif bir enzim oldu. Pepsin dersem aktif bir enzim oldu. Pepsinojen dersem pasif bir enzim oldu. Pasif ya da aktif diye niye diyoruz? Mesela pepsinojen dediğim enzim pasif durumda salgılanır. Hidroklorik asitle birleştiğinde aktif bir enzim haline, yani pepsin haline dönüşür. Bu da mideyi korumak amaçlı sağlanan bir adaptasyondur. Enzimler genellikle çift yönlü çalışırlar. Biz buna ters sinir diyoruz. Ama bazı istisnalarımız var. Sindirim, solunum, fotosentez ve kemosentez enzimleri tek yönlü çalışacak. Bir apoenzim sadece bir koenzim ya da kofaktörle çalışır. Bileşik enzimler için konuşuyoruz. Neydi koenzim? Enzimin yardımcı kısmı vitaminden oluşmuşsa koenzim diyorduk. Mineralden oluşmuşsa kofaktör diyorduk. Bir koenzim ya da kofaktör birden fazla apoenzimle birlikte çalışabiliyor. O zaman mantıken düşünelim. Apoenzim sadece bir koenzim ya da kofaktörle çalışabildiğine göre apoenzim çeşidi koenzim ve kofaktör çeşidinden fazla olmak zorundadır. Çünkü koenzim ya da kofaktör birden fazla apoenzimle çalışabiliyor.
Bazı enzimler hücrede takım halinde çalışabilirler. Enzimler gen kontrolünde sentezlenirler. Unutmayın, enzimler proteinden oluşmuşlardı. Proteinler de genetik şifreye göre sentezlenir. Enzimler de genetik şifreye göre sentezlenir. Gende bir problem ortaya çıkarsa bu enzim sentezinin bozulmasına yol açar. Enzim inhibisyonu dediğimiz olaya gelecek olursak, ortamda ürün çok fazla biriktiğinde ürün inhibitör madde gibi davranıyor. İnhibe etmek ne demek? Durdurmak veya yavaşlatmak. Yani burada oluşan ürün inhibitör madde gibi davranarak enzimin çalışmasını durduracak. Bunun da bir takım faydaları var. Mesela gereksiz A T P harcanmasını önleyecek. Aynı zamanda gereksiz ürün oluşumunu da engellemiş olacak. Tepkime sonucunda oluşan bir ürün enzime aktivatör madde gibi etki gösterirse ne oluyor? Bu da ortamda daha fazla ürün oluşmasını sağlıyor. Yani ürün oluşumunu hızlandırıyor. Enzimler etkinliklerine substratın dış yüzeyinden başlarlar. Benim substrat dediğim şey neydi zaten? Enzimin etki ettiği maddeydi. Substratın yüzey alanı artarsa enzim aktivitesi de artmış olacak. Şunu düşünelim. Parça ette mi yüzey alan daha fazlaydı, kıyma ette mi? Tabii ki kıyma ette yüzey alan daha fazlaydı. Bu yüzden e, substratın yüzey alanı ne kadar artarsa enzim aktivitesi o kadar artar. Sindirimde size öğretmiştim. Fiziksel sindirimin amacı neydi? Fiziksel sindirimde substratın yüzey alanını arttırmak istiyorduk. Amacımız neydi burada? Kimyasal sindirimde enzimler substratlara daha iyi etki edebilsin diye. Gelelim enzim çalışmasını etkileyen faktörlere. Substrat miktarı artarsa tepkime tabii ki hızlanacak. Ama ortamda bulunan enzim miktarı sınırlıysa tepkime hızı bir süre sonra sabitlenmek zorundadır. Ortamda enzim miktarı az kaldıysa, sınırlıysa ne olacak? Enzim substrata etki edemeyeceği için tepkime bir süre sonra sabitlenecek. Enzim miktarı artarsa tepkime tabii ki ne olmak zorunda? Hızlanmak zorunda. Ne için konuşuyoruz ama bunu? Ortamda yeterli substrat varsa. Sıcaklığa geldim. Enzimler yüksek sıcaklıklarda denatürasyona uğrarlar. Yani ne demek istiyor burada? Proteinler de denatürasyona uğruyorlardı. Yani yüksek ısı, sıcaklık, basınç değişimi gibi durumlarda üç boyutlu yapıları bozuluyordu. Biz bu olaya denatürasyon demiştik. Enzimler de protein yapılı moleküller olduğu için denatürasyona uğrayabiliyorlar. Düşük sıcaklık enzim yapısını bozmuyor, sadece çalışmasını durduruyor. Mesela bir enzimin optimum çalıştığı sıcaklık otuz derece olsun.
Ortamı değiştirip sıfır dereceye getirdiğimiz zaman enzim burada inaktif durumda olur. Sıcaklığı tekrar otuza çıkartırsan aktivitesine devam eder. Fakat sen e, optimumu otuz derece olan bir enzimi altmış dereceye ya da yetmiş dereceye çıkardığın zaman enzim denatürasyona uğrayacak. Tekrar otuza döndürsen de aktivitesini yerine getiremeyecek. Yani her enzimin uygun çalıştığı bir sıcaklık aralığı vardır. Suya geldim. Su yoğunluğu yüzde on beşin altına inerse enzimler çalışamaz. Enzimlerin çalışması için mutlaka su gereklidir. pH'i düşünecek olursak enzimin çalışma aralığına göre yüksek ya da düşük pH yine denatürasyona neden olacak. Bu da şu demek, her enzimin uygun olarak çalıştığı farklı bir pH aralığı vardır. Mesela midedeki enzimler asit seviyor, bağırsaktaki enzimler baz seviyor. Sen ortamı değiştirirsen ne olur? Bu sefer denatürasyon meydana gelir. Substratın yüzeyi artarsa tepkime hızının artacağını söylemiştik zaten. Şimdi aktivatör ve inhibitörden bahsetmiştik. Bir kez daha tekrar edip geçelim. Aktivatör madde enzim aktivitesini arttırıyordu. Bazı enzimlerin aktif bölgesinin daha da aktifleşmesini sağlıyor. Bazıları da enzimin substrata bağlanmasını kolaylaştırıyor. Yani anahtar kilit uyumunun oluşmasını kolaylaştırıyor. İnhibitöre geldiğim zaman bunlar enzim etkinliğini yavaşlatacak veya durduracaktı. Peki burada e, neyi amaçlıyorduk? Gereksiz ürün oluşmasını engelliyorduk ve A T P miktarında ne yapmış oluyorduk? Gereksiz A T P harcanmasını engellemiş oluyorduk. Enzim sentezi sonunda neler oluyor? Mesajcı R N A ve taşıyıcı R N A miktarı sabit kalıyor. Neden bunlardan bahsediyoruz? Bütün enzimlerin yapısında protein vardı. Yani proteini kullandığımıza göre enzim sentezlenmesi için önce ne olması gerekir? Protein sentezinin gerçekleşmesi gerekir. Bu yüzden mesajcı R N A ve taşıyıcı R N A miktarları daima sabit oldu. Sentez olaylarında A T P kullanılır. Bu yüzden A T P miktarı azalacak. Enzimin yapısında protein var demiştik. Protein sentezleyebilmemiz için amino asit kullanmamız gerekir. Dolayısıyla amino asit miktarı da ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Aynı zamanda amino asitler birleşip protein sentezlenirken aralarında peptit bağı kuruluyordu. Peptit bağından da su çıkışı oluyordu. Bu yüzden e, enzim sentezinde de peptit bağı kurulacağından su molekülleri de artmış olacak. Unutmayalım, enzimler aktivasyon enerjisini düşürüyorlar. Reaksiyonun daha düşük enerjide gerçekleşmesini sağlıyorlar.
Tepkimeyi asla enzimler başlatmıyor. Tepkimenin başlaması için gerekli şartımız neydi? Aktivasyon enerjisinin düşmesiydi. Lütfen karıştırmayalım.